Hemen bir başka oturumumuzla devam edeceğiz. Ama oturumdan önce değerli konuklarımdan bir ricamız olacak. Konuşmacılarımız sahnedeyken aradaki konuşmalar gerçekten sahnedeki konuşmacıları çok rahatsız ediyor. En azından oturumlar sırasında aramızda konuşmazsak çok seviniriz. Teşekkür ediyorum. Dijital dönüşüm zamanı diyoruz. Bu oturumu moderasyonunu gerçekleştirmek üzere sahneye bir kez daha Fast Company Türkiye Yazı İşleri Müdürü Sayın Mehtap Demir'i alacağım. Gene güzel alkışlarınızla. Alkış çok önemli. Enerji Mehtap alkışsız çıkmıyor sahne. Konuğunu da sahneye davet etmek istiyorum. E-Logo Genel Müdürü Sayın Başak Kural geliyor. Başak Hanım'a da güzel bir alkış.
Merhaba.
Ve söz sizde.
Evet, bu sefer ayakta duracağım.
Daha mı rahat öyle?
Evet, daha rahat oluyor. <laughs> Merhaba, tekrar hoş geldiniz. Şimdi dijital dönüşümde tabii ki çok önemli firmalardan birini <laughs> ağırlıyoruz burada. Hoş geldiniz Başak Hanım.
Hoş bulduk.
Şimdi logo yazılımı burada tanımayan yoktur diye düşünüyorum. 1984'te kişisel bilgisayarlara uygulama yazılımları üretmek için girdiniz. Bugün Türkiye'de tabii en önemli, şimdi pazar lideri dersem belki gocunanlar olur. En önemli Türkiye'nin önder firmalarından biri diyelim. Özellikle dijital yıkımdan bahsediyoruz, sonra Covid geldi derken siz tabii ciroların, <laughs> gelirlerin en çok arttığı firmalardan biri olarak da öne çıktınız. Şimdi öncelikle tanımayan yok ama sizden e-logo ve logo yazılımının aslında bugün özellikle içinde bulunduğumuz bu dijital dönüşüm çağında ne gibi bir değer yarattığını, nasıl bir rol oynadığını dinleyerek başlayalım.
Teşekkür ederim. Bu sene 40. yılımızı kutluyoruz logo yazılım olarak. Belirttiğiniz gibi aslında 84 yılında bir iş anında küçük bir bilgisayar programı olarak başlamış Tuğrul Bey'le yola logo. Bugünse çok farklı bir noktada. Ben biraz e-logo'dan bahsetmek istiyorum. Zira logo yazılımı eminim herkes tanıyor. E-logo'nun da tanındığına eminim. Fakat biraz e-logo'da da son dönemde gelişmeler oldu. Biz e-logo olarak yola entegratörlükle başlamıştık. E-dönüşüm yolculuğunda aslında firmaların e-dönüşümünü, e-faturadan e-arşive, özellikle perakende ve e-ticaret sektörü bizim için odak alanlarından bir tanesi. Kuzey yıldızımız olan kurumsal hayatta iş yapan firmaların hayatını kolaylaştırma yoluyla kendimize yeni hedefler belirledik ve e-faturadan başlayan yol aslında finansal servisler yolculuğuna doğru devam etti ve bu sene de logo ödeme hizmetlerini kurduk e-logo çatısı altında, çok yeni açık bankacılık işi yapan. Bir yandan da işbaşı diye ön muhasebe programı yapan ve aslında daha küçük firmaların dijital dönüşümünü kolaylaştıran bir şirketimiz ve bir programımız var. Biz ne yapıyoruz? Sahada iş yapan perakende, e-ticaret ve diğer bilimum sektörlerin aslında mevzuata uyumu, daha verimli iş yapması ve yaşadıkları herhangi bir sorunu kolaylaştırmaya, optimize etmeye, finansal ihtiyacı varsa da nakit yönetiminde destek olmaya, aracılık yapmaya çalışıyoruz.
Evet, çok güzel özetlediniz. Şimdi Globalde en çok konuşulan trendlerden biri de gömülü finans aslında. Çünkü geleneksel bankacılık değişiyor, finansal hizmetlerin verilme şekli değişiyor. Siz KPMG ile birlikte bir gömülü finans raporu çıkardınız ve bu alanda bir takım çalışmalar da yapıyorsunuz. Öncelikle sizden neden gömülü finans bu kadar önemli ve sizin için neden önemli, bunu dinleyelim.
Gömülü finans daha adı bile konulmadan aslında üzerinde çokça çalıştığımız bir kavramdı bizim. ERP üzerinden bankalara ve finans kuruluşlarına müşterilerimizi bağlayıp onların dijital bir şekilde, dijital akıllı bir köprü üzerinden iletişim kurmasını sağlıyorduk. ERP, muhasebe, finansallaşma vesaire birçok ihtiyacı var. Müşterilerimizin de aslında sahada yine karşımıza çıkan tahsilat ihtiyacı, banka işlemlerini tek ekrandan halletme, birçok yere tekrar tekrar girmeme gibi ihtiyaçlarını görüyorduk. Gömülü finans kavramı aslında tam da burada ortaya çıkıyor. İhtiyaç duyulan yerde, ihtiyaç duyulan anda finansal enstrümanlara ulaşmayı sağlıyor. Perakende ve e-ticaret zaten bu anlamda aslında en gelişmiş gömülü finans platformları B2C tarafta. B2B'de de ERP'ler sanki bu alanı üstlenecek gibi. Biz de bu alanın lider oyuncusu olduğumuz için bu alanda bizi kullanan tüm müşterilerimize, burada şunun altını çizmek isterim. Sadece Logo ERP değil, e-logo ve logo ödeme hizmetleri gibi şirketlerimiz aslında Logo ERP kullanmayan diğer ERP kullanıcılarına ve ERP hiç kullanmayan otel hastane yazılımı ya da farklı yazılımlarla fatura kesen şirketlere de destek veriyor. Gömülü finans da tam bu aslında. Siz işleminizi yaparken bir kredi ihtiyacınız varsa onu o sırada faturanızı bankanıza göndererek kredinizi tahsil etme. Perakende sektöründe özellikle tedarikçi finansmanı ihtiyacı çok öne çıkıyor ya da e-ticarette. Tedarikçi ile ana firma arasında bir köprü görevi kurma ya da tahsilat ihtiyacı var. Tahsilat ihtiyacında alt bayisi ile ana bayisi arasındaki tahsilat ihtiyacını bir ekrandan bir linkle gönderme, geri alma, bunun bir de otomatik muhasebeleşmesini yapma. Bu da çok ciddi bir verimlilik aslında. Yani bir sürü kişinin yaptığı operasyonel işi artık saniyeler mertebesine indiriyoruz. Karşısına müşterilerimizin veri çıkartıyoruz ve veriden anlam üreterek de aslında değer katıyoruz diyebilirim.
Peki bu bahsettiğiniz tüm ürün ve çözümleri aslında hem perakende hem e-ticaret sektörü yoğun bir şekilde kullanıyor. Burada eminim şirketlerin birçoğu da bu çözümleri biliyor ve kullanıyor, uyguluyor. Biraz daha spesifik olarak bahsedersek perakende de biraz daha tailor-made dediğimiz müşteriye özel spesifik olarak neler yapıyorsunuz?
Biz yaklaşık 200 bine yakın müşterimiz var öncelikle. 1 milyar civarı üzerimizden işlem geçiriyoruz. Bunu perakende ve e-ticaret tarafında da en büyüklerle çalışıyoruz. Burada da gördüm, çok memnun oldum. LC Waikiki, Trendyol vesaire gibi. Sektörün en büyükleriyle birlikte nasıl daha seamless, kolay müşterilerine götürebilirler, fatura keserler, bunlarla ilgili iade alınacaksa nasıl yapılır?
Çok yeni, henüz sahaya inmedi fakat gelir idaresiyle mesela son görüşmemizde e-gider pusulası çok bastırdığımız bir konu. Çünkü perakendenin iade süreçlerinde hala kağıtla yapılan bir sürü konu var. Yani ille müşteri imzası alacağız. Orada yazar kasa başında duran arkadaşımız imza alacak, onlar dosyalanacak, saklanacak. Aslında e-fatura gibi bir çözüm varken gider pusulası da e-gider pusulası olabilir. Daha çok dijitalleşecek konu var. Bir, bu alanlar zaten mevzuata bastırdığımız ve birlikte çalıştığımız alanlar. İkincisi, ana firmalar aslında bankalarına tek ekranda, finans ekipleri tek ekranda her şeylerini görebiliyorlar. Bu çok ciddi bir fayda sağlıyor. Yine Trendyol ve benzeri firmalarla çalıştığımız kurye operasyonlarımız var. Kuryelerle ana firmayı ERP ve işbaşı üzerinden birleştirip ne satıldı, ne geldi, fatura nasıl gitti diye aralarındaki bağlantıyı çok ciddi hem kısa süreye hem de doğru bilgiye eriştiriyoruz. Bir yandan da çok yeni bir mevzuat var. 1 Temmuz'a kadar eski nesil ÖKC kullananların hepsinin yeni nesile geçmesi gerekiyor. Burada da işbaşı POS gibi bir çözümümüz var. Bu iki şey demek. Bir, yazar kasadan ve cihazdan kurtulma. Ciddi bir maliyet. Aynı zamanda arızalarıyla uğraşmama. İkincisi de sahada esnaflar artık POS almakta çok zorlanıyor. Bu şubeler içinde farklı tedarikçiler olan firmalar için de önemli. Sadece telefona indirdiğiniz bir soft POS'la artık satış yapıp tahsilatı orada yapıp faturalandırabileceksiniz. Hem maliyet avantajı hem de aslında POS avantajı diyebilirim. POS'a ulaşmak çok zorlaştı ve maliyetleri de düştü diyebilirim. Bu anlamda da perakende ve e-ticaret sektörüne çözümler sunuyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum. 2 dakikamız kaldı. Eğer eklemek istediğiniz varsa hem ajandanızda neler var onu öğrenebilirim <laughs> hem de eklemek istediğiniz varsa onu alalım.
Tabii ki memnun olurum. Aslında gömülü finansla başlayan yolculuk perakende ve e-ticaret için önemli bir yer diye söylemiştik. Çünkü en çok e-ticarette bugün anında bir şey alırken sigortalanma, takside ulaşma ya da kredi bulma gibi kullanıyoruz zaten, biliyorsunuz bizler de. Bunların hepsinin B2B tarafta da bir izinin olması gerekiyor ve B2B tarafta da aslında ihtiyacımız var. InsurTech bu anlamda FinTech'ten sonra gelen, yine FinTech çatısı altında da değerlendirebileceğimiz önemli konulardan bir tanesi. Biraz gözümüzü o tarafa doğru diktik. Yani yapmaya çalıştığımız şey çok küçük firmalardan büyük firmalara kadar ya da onların kendi iş ortaklarıyla arasındaki transaction'ları dijitalleştirerek onlara bu alanda destek olmak, verimliliklerini arttırmak diyebilirim.
Evet, çok güzel özetlediniz. Paylaştığınız içgörüler için çok teşekkür ediyorum. Sizlere de dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Bir fotoğraf alabilir miyiz Başak Hanım, Mehtap Hanım'la beraber sahnemizde?
Çok teşekkürler.